Herkese merhabalar. Matematik Feneri'nin tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile King Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nda köklü sayılar ÖSYM tarzında sorular iki ile karşınızdayız. Toplamda on adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzda başlayalım bakalım. Belki bunlardan bir tanesi bu sene ÖSYM'de gelir. Haydi bakalım. Aşağıdaki kutuların içine karekök üç, karekök sekiz, karekök on iki ve karekök on sekiz sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde A tam sayı olmaktadır. Buna göre A sayısını alabileceği en büyük değer kaçtır demiş değerli arkadaşlar. Şimdi en büyük değeri bulmak istiyorsam yukarıya en büyükleri yazacağım, aşağıya en küçükleri yazmam gerekiyor değil mi mantık olarak baktığımızda? Ama tam sayı olacakmış. Kök üç, bu dört ile ikinin çarpımından iki kök iki, bu iki kök üç, bu da ne gelecek burada yaptığımızda? Ee, üç kök iki. Şimdi çarpım kök ikiler yan yana olacaklar veya alt alta olacaklar, fark etmez. Yani bir şekilde götürecekler. En büyükler evet bence iki kök üç ile üç kök iki yukarıda olacak. Aşağıda da iki kök iki ile kök üç aşağıda olacak. Buradan fark ettiyseniz bakın kök üçler ve kök ikiler birbirini götürdü. İkiler de götürdü. Doğru cevabın üç yani C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Götürmeseydi eğer götürmeseydi o zaman birbirlerini çarpacak şekilde halletmemiz gerekecekti. Mesela kök üçler daha küçük olsaydı onları aşağıya yazacaktım. Kök ikiler daha büyük olsaydı onları yukarı yazabilirdim. İkinci sorumuz A, B, C ve D sayılarının yerine iki, dört, sekiz, on altı ve on sekiz sayılarından dört tanesi birer kez kullanıldığında aşağıdaki eşitlik sağlanmaktadır. Karekök A artı karekök B eşittir karekök C çarpı karekök D. Buna göre bu beş sayıdan hangisi verilen eşitlikte yer almaz? Yine çıkan benzer sorulardan bir tanesi olduğunu söyleyelim. Şimdi bu ifade çarpacağız. Ee, çıkacak. Çıkabilenler dört ile on altıyı kullansak mesela ne gelir? Ee, burada dört, iki, altı gelir. Sonra çarptığımızda altı verecek olan on sekiz, iki oldu. Buldum gibi. Mesela buraya direkt karekök düşündüm. Karekök dört artı karekök on altı dedim. Eşit olmalı. Bu iki artı dörtten ne geldi? Burası altı. Buraya da altı vermesi için çarpımın karekök otuz altı gelmesi lazım. Şimdi dört ile on altıyı yazdım. O zaman geriye kimle kim kalıyor? iki ile on sekiz. Buraya da karekök iki ile karekök on sekizi çarptım. O da ne geldi yine? Buradan karekök otuz altı. O da altıya eşit oldu. Bunları da yazdık. Kim kaldı arkadaşlar? sekiz. İkinci sorumuzun da yine doğru cevabı C seçeneği olacaktır diyoruz. Deneyeceksiniz yani burada. Belki ilk belki ikinci denemede sistemi bir şekilde bulabilirsiniz. Gelsin bakalım üç. A eşittir iki karekök üç artı üç karekök beş olduğuna göre A sayısının sayı doğrusu üzerindeki gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi değerli arkadaşlar kök iki ve kök üçün yaklaşık değerlerini bilmenizi tavsiye ederim. Kök iki yaklaşık olarak bir nokta kırk bir, kök üç de yaklaşık olarak bir nokta yetmiş üç olması lazım. Buradan iki ile bir nokta yetmiş üç çarptığımızda bir nokta yedi olarak hesaplayalım. Buranın üç nokta dört olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. Şimdi kök beşi nasıl bulacağız? Aslında bunların bulunma sistemleri var. Mesela, mesela E, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yazdım. Çünkü iki tane arada kalacak arada kalan bir sistem olması lazım. Sonra kareköklerini aldım. Burası üç, burası iki çıktı. Sonra aradaki boşlukları saydım. bir, iki, üç, dört, beş. Aradaki birim de bir birim. biri beşe böldüm. sıfır nokta iki olarak hesapladım. sıfır nokta iki olarak hesapladıktan sonra da sıfır nokta iki olarak hesapladıktan sonra da e, burada ikiye sıfır nokta iki ekledim. Yaklaşık olarak doğrudur. Yani üç nokta üç ile iki nokta ikiyi çarparsam burası da altı nokta altı yapar. Bunları topladığında yaklaşık tabi bunlar. Topladığında yaklaşık olarak on değerini bulacaksınız. Bu da doğru cevabın size C seçeneği olduğunu söyleyecek. Hocam dokuz ile on altı arası bu sefer yedi boşluk oluyor. biri yediye bölüyorsunuz ve neredeyse yaklaşık değerlerini veriyor. Sadece bir ile şöyle burada yaptığımızda aradaki sayılar az olduğu için e, burada üç boşluk var fark ettiyseniz. Kök ikiyi bir nokta otuz üç, kök üçü de bir nokta altmış altı olarak buluyorsunuz ama yaklaşık gerçek değerleri bunlar arkadaşlar. Gene yakın, gene yakın ama kök iki ve kök üçü bilin. Diğerlerinde bu anlattığım mantık üzerinden devam edebilirsiniz. Geçelim dörde. Kök üç bölü kök üç eksi kök iki çarpı a ifadesi bir tam sayı olduğuna göre a sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. O zaman ben seçenekten gideceğim zaten. Şimdi kök üç eksi kök iki demiş. Yani yukarıda buna benzer bir şey bulursam şöyle bir çıkarmalı bir şey arıyorum ilk baş. Mesela bu kök üç çarpı kök iki. Bunu direkt eledim zaten. Kök üç. Bunu kök üç parantezinde kök iki eksi bir. Bunu şöyle, bunu kök üç çarpı kök üç, kök üç çarpı kök iki olarak yazdım. Kök üç parantezinde kök üç eksi kök iki. Ha, Denizli cevabı doğrudur diyorum. Bak direkt. Çünkü ben buraya kök üç parantezinde kök üç eksi kök iki yazarsam bunlar ne yaptılar birbirlerini? Götürdüler. Bay bay yaptılar. Bay bay. Bay bay matematik feneri. Bay bay. O yüzden Denizli. Şimdi e, olabilir dediği için seçenekten gitmekten başka çaren yok. Yani seçenekten gideceksin. Veya eşleniğiyle çarpsak gelir mi diye düşünüyorum. Gelmez. Artılı bir şey gelecek. Gelmez. Geçelim beşe. Köklü sayılarda toplama işlemini yanlış öğrenen Aslı aşağıda gösterildiği gibi işlem yapıyor. Karekök A artı karekök B eşittir karekök A artı B. Buna göre kök kırk beş ile kök seksen sayılarını toplayan Aslı'nın bulması gereken sayı bulduğu sayıdan kaç fazladır demiş. Şimdi bu ne yapacak Aslı burada? Kök kırk beş ile kök sekseni topladığında kök yüz yirmi beş olarak yazacak. Bu da yirmi beş çarpı beşten ne gelecek? beş karekök beş gelecek. Ama normal bulması gereken kök kırk beş ile kök seksen. Bu dokuz çarpı beşten üç kök beş. Bu on altı çarpı beşten dört kök beş. Gerçek sayı bu olacak. Aslı'nın bulması gereken sayı bu. Bulduğu sayı bu. Bulması gereken sayıdan bulduğu sayıyı çıkarttığımızda aradaki farkın iki kök beş, doğru cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş oluruz.
Geçelim altıya. Kök elli santimetre uzunluğundaki iki eş vidanın tekli ve ikili özdeş tahta bloklara tamamen vidalanması aşağıda gösterilmiştir. Buna göre x uzunluğu santimetre türünden kaçtır demiş. Kök elli. yirmi beş ile ikinin çarpımı. Bu da bize beş kök iki vidanın uzunluğu. Şimdi burada dikkat ederseniz kök otuz iki de on altı ile ikinin çarpımından ne gelmiş olacak? dört kök iki olarak geldiğini söyleyeceğiz. O zaman şu aradaki mesafe kök iki olacak mı? Oldu. O zaman şu aradaki mesafe de kök iki. Şu aradaki mesafe de kök iki olduğundan dolayı x'in ne gelmesi gerekecek arkadaşlar burada? üç kök iki olarak gelmesi gerektiğini söyleyeceğiz. O da seçeneklerde yoktur. Ne yapacaksın? Ama belki onun içeri girmiş hali vardır diye düşüneceksin. İşleminden eminsen tabii ki. üçün karesi çarpı ikiden kök on sekiz doğru cevabında E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Çünkü şu kısmın tamamı beş kök iki yani kök elli. Doğru mu? Doğru. Evet, devam edelim. Yedinci sorumuzda uygun fiyatlı bir esnaf lokantasına giden Mert'in masasında yer alan menü aşağıda gösterilmiştir. Mert eğer birer porsiyon kuru fasulye ve pilav söylerse cebindeki parası yeterken bunların yanında bir de cacık söylerse parasının yetmediğini fark ediyor. Buna göre Mert'in cebindeki para T L cinsinden kök altmış, kök yetmiş beş, kök doksan değerlerinden hangileri olabilir demiş değerli arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? Birer porsiyon kuru fasulye pilav parası yetiyor. Yani kuru fasulye pilav sekiz. sekiz lira veya daha fazla parası var. Ama cacık söylerse yani bizim paramız sekize eşit olacak veya büyük olacak ama ondan küçük olmak zorunda. Çünkü bu üçünün toplamı kaç yapıyor? on yapıyor. Şimdi bu kök altmış dört ile kök ne arasında kalmış olacak bu sayının? yüz arasında kaldığını söyleyebilirim. O zaman altmış olamaz zaten. Direkt bunu söyleyebiliyorum net olarak. Kök yetmiş beş olabilir, kök doksan olabilir. Doğru cevabında E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Geçelim sekize. Aşağıda gösterilen özdeş karton bardaklardan iç içe geçirilmiş ikişer ve üçer tanesinin yükseklikleri verilmiştir. İç içe geçirilen bardaklardan ard arda gelen herhangi ikisinin arasındaki uzaklık birbirine eşit olduğuna göre beş tane bardağın iç içe geçirilmesiyle elde edilen kulenin yüksekliği kaç santimetre olur demiş. Şimdi buradaki olay şu. Kendi boyu ve bir tanesi altı kök üç yapıyor. Kendi boyu ve iki tanesi de yedi kök üç yapıyor. Yani şurada bir tane var fazlalık, fark ettin mi? Yani şu aradaki mesafenin kök üçten başka bir sayı olma şansı yok. O zaman burası da kök üç olacak. Geri kalan yer, yani şurası kök üç olarak kabul ettiğime göre buranın da beş kök üç olmaktan başka çaresi yok. O zaman şu kısım zaten beş kök üç. bir, iki, üç, dört. Burası da dört kök üç. Topladığımızda da dokuz kök üç cevabı doğru cevap olarak geldiğini söyleyeceğiz. Bir giriş seviyesi bir soru. Evet, mantığı çok net anlaşılabilen bir soru olduğunu da söyleyelim. Geçelim mi dokuza artık? Hadi bakalım. Burada on soru vardı.
Dokuzuncu sorumuzda Ebru yüksekliği üç karekök iki birim olan kitapların tüm raflarına sığabileceği on karekök iki birim yüksekliğinde üç bölmeli bir kitaplık yaptırmak istiyor. Buna göre kitaplığın orta bölümde yer alan kalınlığı önemsiz iki rafın arasındaki mesafe kaç birim olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar zaten e, buradaki mesafe ne olabilir diye düşünmüş. Bir kere üç kök ikiden büyük olacağı kesin. Çünkü kitabımızın boyu üç kök iki. Şimdi buraya kitapla aynı yapsak bu ikisini geriye ne kalacak? dört kök iki. Buradaki kalınlıklar önemsiz olarak kabul edildi. O zaman dört kök ikiden de küçük olmak zorunda. Burası da kök on sekiz ile dördü içeri aldığımızda kök otuz iki. Bunu sağlayan sayı kaç olabilir sadece? beş olabilir diyoruz. Ve buradaki son sorumuza geldik arkadaşlar. onuncu sorumuz. Tolga yüksekliği kök beş birim olan eş kutuları aralarında boşluk bırakmadan üst üste koyduğunda aşağıdaki görüntü oluşuyor. Buna göre Tolga'nın boyu aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi burası da kök beş, burası da kök beş. Yani üç kök beşten büyük olacak. Tolga'ya x diyelim. X üç kök beşten büyük ama dört kök beşten de küçük olmak zorunda. Çünkü buranın da yine kök beş olduğunu biliyoruz. Bunu içeri aldığımızda dokuz çarpı beşten kırk beş. Bunu içeri aldığımızda da ne gelecek? seksen geldiğini söyleyeceğiz. Şimdi bunları içeri alalım. beşi içeri aldığımızda kök elli olabilir. beşi içeri aldığımızda yirmi beş üç çarptık yetmiş beş olabilir. altıyı içeri aldığımızda yetmiş iki olabilir. altıyı içeri aldığımızda yüz sekiz oluyor. Olmaz. Cevap Denizli. üçü içeri aldığımızda dokuz kere altıdan elli dört olabilir. Doğru cevabın D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Evet, Matematik Feneri ile köklü sayılar ÖSYM tarzında ikinci testi de bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.